Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl T L Launcher'da daha kıyafet yaptığımı göstereceğim. Arkadaşlar abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar ilk önce şuraya T L Launcher indir yazıyorsunuz. Sonra da ilk çıkana basıyorsunuz. Ve sizi böyle bir şey karşılıyor. Sonra da Download T L diyorsunuz. Şurada kayıt ol var. Ben zaten kayıt olmuştum. Ona basıyorsunuz. Yani kayıt olduğunuzda. Ve işte böyle. Bunlara falan hiç uğraşmayın. Şimdi ben nasıl karakterimi böyle yapacağım yani. Arkadaşlar ilk önce şuraya geliyorsunuz. Şuraya. Durun, <laughs> yanlış yazdım. Nova Skin Gallery yazıyorsunuz. İlk çıkana basıyorsunuz. Ve buradan istediğinizi alıyorsunuz. Mesela mesela ben bunu istiyorum. Sonra da şuraya geleceksiniz. Şuraya da download var. Ona basacaksınız. Ve bu inecek. Sonra da indiğinde şöyle şuraya alacaksınız ve masa üstünüze açacaksınız. Şimdi burada işim bitti. Burayı kapatabilirsiniz. Sonra da Upload Skin var. Ona basacaksınız. Ve oradan indirdiğiniz şeyi alacaksınız. Tabii ki adına göre bakmalısınız. Julia. Şöyle. İşte şuraya alacaksınız. Aç diyorsunuz. Ve oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi buradan da işimiz bitti. Şunu şöyle koyabilirsiniz. Şimdi T L Launcher'ımızı açalım.
Açılıyor. Şimdi açıldığında şurada sizde olmayacak şurada. Arkadaşlar bakın şuraya icons var ya. Ona basıyorsunuz. Durun bekleyin. Bir T L launcher açılsın. Ben tekrardan geleceğim. Bekleyin. Evet, açıldı. Arkadaşlar şimdi şu icons, yani icons kısmına basıyorsunuz. Ve şuradan şuraya isminizi veya e-mailinizi yazıyorsunuz. Buraya da da, da şey yapıyorsunuz. Ee, şifrenizi yazıyorsunuz. Sonra da remove ediyorsunuz. Benimki bu. Sonra da buradan çıkıyorsunuz. Durun. Şöyle add diyorsunuz. Oradan çıkıyorsunuz. Sonra da işte böyle. Arkadaşlar şu sürümlere dikkat etmelisiniz. Bot yapacaksanız Release Forge yazmalı. Bir de şurada T L L yazmalı. Sonra da tamam. Ben yanlış bir şey yaptım. Heh. Ben bunu seçmiştim. Arkadaşlar istediğiniz gibi sürümü ayarlayabilirsiniz ama Release Forge yazmalı ve T L yazmalı. Şimdi giriyoruz. Evet, giriliyor. Birazcık bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi açılıyor. Bunları böyle yükleyecek. Sizde olmayabilir. Siz hangi sürümü seçtiyseniz.
Birazcık bekleyelim. Ve gördüğünüz gibi açıldı. Tek oyunculu diyorsunuz. Buradan istediğiniz dünyayı yaratıyorsunuz ya da o yani dünya oluştura oluştura basıyorsunuz, konuşamadım. İlk önce yaratıcılık yapın. Sonra da ismini değişik yapın. Yeni dünya oluştur. Zemin inşa ediliyor. Bekleyeceğiz biraz. Ben açılana kadar durdurayım videoyu. Ve açıldı. Gördüğünüz gibi oldu. Neyse arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Güle güle. Bay bay.